Bismillah dedim. Gel Abdülhakim, gel kardeşim. Şu tarafa geç ki sohbeti dinlerken hem de öyle dinlersin. Arz talep çok önem, önemli dedik değil mi? Hatırlarsın. Kaydı akaid nereden başlar biliyor musun? Bak şimdi. Ee, öğren. Ben de öğreneyim. Yüce Allah Celle Celaluhu'nun e, istekleri bildirmiştir. Yani Allah Celle Celaluhu bilmek sırrı, sırra girmektir. Ama Allah Celle Celaluhu bir de bilmek vardır zahirde. Kim Allah'a bir adım giderse Rabbil Alemin ona on adım gelir derler. Aşağı aşağı şu ayakları yok ha. Hı. Yaklaşma manasında bu. Bak arz, talep. Tamam mı? Talep ediyorum, arz ediyorum Rabbil Alemine. O zaman Rabbil Alemin sana yaklaşması da işte bu nasihat göndermesidir. Şu an Allah Celle Celaluhu sen içgüdüsel Allah sana yardım etmiş, duygu vermiş, getirmiş, beni buldurmuş yolda. Bak ne aradın ne sordun, tefafük yolda gördün. Bak bu Allah'ın sana nimetidir. O yüzden keyif yap. Ha bu keyfi yaparken de abartma. Hani bu da şöyle düşün, bunu da ilmine al. Abartma var, dünyada abartıyorlar. Hani bazen adam bir araba alıyor. Ne yapıyor gençse? Bir abartıyor, arabanın anasını ağlatıyor. Hı. Araba değişik bir şeye dönüyor. Abartmayı gördün mü? Tasavvufta da, tasavvufta da abartma vardır. Şimdi böyle nimetlerle Allah bizi nimetlendiriyor ya. Şu anda keyfini yapacaksın. Keyfini yapacaksın. Çünkü niye? Yapman gerekiyor. Allah Azze Celle Celaluhu nasip etmiş sana hayrı. Sohbeti, nasihati. Bu sohbetler neydi? İlahi sohbetlerin özelliği itikadi bilgiler kaynar. A'dan Z'ye itikat döner işin içinde. Allah itikadı bu şekilde nakşediyor. Bak ne? Mütesavvuf. Yani şeyhimiz aynı, kapımız aynı. Gördün?
Evet abi.
Allah Celle Celaluhu mürşidimizin üzerinden bize bak ne yapıyor. Gördün? Anladın burayı da? Ha, bundan sevineceksin. Elhamdülillah. Mürşidimin nimeti bereketi var. Ama bunu unutmayacaksın. Abartı yapmayacaksın. Döndüğün zaman, yola çıktığın zaman dünya ile olduğunun hakikatini örtme.
Hı.
Anladın mı? O hakikati sakın örtme.
He abi.
Ve din diyanet sakın yapma. Sohbeti alıp da tekrar bir geçeyim üstünden yapma. O zaman iş tehlikeye biniyor. O da hadsizlik, abartma oluyor işte. Hadsizlik oluyor. Anladın mı? Şu anda benim için de geçerli. Bak sana söylediğim akaid benim için de geçerli. Ben de e, bu nasihat sohbet bittiği zaman e, hakikatime dönüyorum. Yani nefsi, nefsim oluyorum. Nefs. Anladın mı? Nefsin hakikatinde bana şimdi nasihat öğrettiler ya. Onlara da ben evet dedim mi?
Evet.
E, evet dediğime göre o zaman ben ilme uyacağım. Yani çözümleme yapmayacağım. İşte şöyle demiştik de böyle denmişti de şu, bunları atıp da kendim yaparsam ben Mehmet olarak da perişan olurum. Anladın mı burayı da? Mehmet olarak da perişan. Neden? Yasayı çiğnedim.
Ehl-i sünnet itikadı inancında bana öğretileni çiğnedim. Ne dediler bana? Mehmet, bir yanın ruhun tamam. Hidayette mürşide bağlı ama nefsin maalesef ham. Nefsin pişmemiş. Nefsin kemalatta değil. Onunla baş başa kaldığın zaman hayır da değilsin. Hayır da değilsin. Hele hele din diyaneti anlamaya girdim Mehmet. Nefsten sen din diyanet yapıyorsun. Nefsin sana zihnine yani hükmediyor. Yani düşündürtüp cevaplar veren kim? Nefis. E sen hem buna evet de Mehmet, sonra kalk git geri dön. Kendi dünyandayken kalbin çalışmadığı zaman, ilham yolları açılmadığı zaman, ervah önüne gelmediği zaman, sen oturduğun zaman bileceğim Mehmet. Dünya sevgisi var bunda. Dünya muhabbeti var nefiste. O kadar öğrettiler sana. Ne yapacaksın? Gaflete düşeceksin. Şimdi gafletli olduğun zaman Mehmet, o gafletli hakikatinden sen din diyanet yaparsan nedir bu? Şeytanın tuzağına düştüm ben. Burayı da anladın mı Abdülhakim?
Anladım abi.
<coughs> Sen sen ol. Sen ki ahmaklardansın. Ama esfelin değilsin elhamdülillah. Anladın? Bileceksin. Din diyanet sakın yapma. Çünkü niye? Abdülhakim'in nefsi emmare. Ama Allah yardım ediyor, mürşit himmet ediyor. Arada ne oluyor? Levvameye dönük. Dönüyor. Ama o anlar. Levvame değilsin aslan. O yüzden din diyaneti yaptığın anda geçmiş olsun. Zaten bu milletin o yüzden e, durumu vahim. Neden? Bak bunları işitiyorlar ama kaçamıyorlar. Ne yapıyorlar? Sohbeti dinlerken ya da yazıyla yazıldığımız yazıldığı zaman o yazıyı okudukları zaman, sohbeti okudukları zaman arkadaşların hakikatine haberleri yok. Hakikatleri okuyor, hakikatleri yorumluyor. Yoksa bir insan kalbi dönük olsa hayra saadata bize dönük olsa bir insan senin gibi bak nasıl nasip etti Allah sana şimdi yol üstünde buldurdu.
Evet abi.
Bak sana özel sohbet de ettiriyorlar. Gördün? Böyle olur. Öteki türlü ne yapıyorlar? Nefislerine evet diyorlar. Esfelin esfelin diyorsun. Evet diyor. Emmare emmare diyorsun. Evet diyor. Aynı insanlar bunları kendi iç dünyalarında yorumlayarak okuyorlar. Ne oldu? Net olan bir şeyi kim yorumladı? Esfelin ve emmare yorumluyor. Çok dikkat et bak, incelik burada. Bu peki dünyada sen seversin böyle örnekleri. Dünyada neyle örneklendirelim? Blender diyelim. Şimdi kaliteli bir blender var.
Evet.
Bir de dandik bir blender düşün.
Tamam.
Ham maddeyi atıyorsun içine. Vuu, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Kaliteli blender ne yapar? Örneğin onun suyunu çok güzel çıkartır.
He.
Dandik ne yapar?
Hey paramparça eder.
Paramparça. Peki bozuk ne yapar?
Bozuk zaten.
Anasını ağlatır. İşte insanoğlu da öyle blender gibidir. Yani normalinde hak ve hakikat sohbetlerinde her şey nettir. Her şey net. Çözüm yasak.
Evet.
Şimdi Esfel'in ne düşün? Bozuk blender.
Ne yapıyor bilgiyi? Nasıl bir bozuk blender? Ne yapıyor bilgiyi biliyor musun? Süzgecinden geçiriyor. Esferin geçiriyor ama. Halbuki gelen ilim netti. Yani gelen ilim net. Kimin ne olduğu belli. Ne yapılması geldiği, geldiği belli değil mi?
Evet abi.
İşte bozuk blender ya. Ne yapıyor? Kendince süzgeç ediyor. Ha yapıyor böyle. Ha, ha yapıyor. Ne oluyor biliyor musun? O güzelim ilim içeri girerken bozuk giriyor. O yüzden de ha hu yaparken bir, bir kere bilen demiyor. Kahrolası bu lanetlenmiş e, delaletten benim çıkmam lazım diye bir derdi yok yok. Ha bak yapıyor. Ha ha. Ahmet'e Mehmet'e söylüyor. Ben aslan gibiyim diyor. Esfer'in inancı neydi? Ben aslanım, Murat kulum. Feraset bende, ilham bende, cennetliyim ben. Gördün mü şimdi?
Ya
Ahmet Mehmet'e diyor diyor. Bana demiyor. Eğer ki bana çalışan blender olsa ne derdi biliyor musun? Bunların hepsini bana söylüyor. Bütün kusurlar bende var. Anladın?
var.
Rahmet anında işte istifade eden elmare yarım blender diyelim sen. Şu anda örneğin e, tam istikamette alabiliyorsun.
Evet abi.
Rahmetin içine girdiğin için bunu sana Allah yarattı. Mürşid himmet etti. Anladın mı? Bu bilgi senin içine giriyor. Dikkat şimdi bak, dikkat. Tertemiz bu sana girdi mi? Girdi. Oradan çıkartma. Ne yapman lazım? Yürü. Ne yapman lazım? Din diyanet yapmayacaksın. Senin de şu kusurun neydi? Çözümleme yapıyorsun. İşte ondan sakın. Akıl ve iradenden sakılacaksın ya. Oraya seni çekti mi? Öğrendin artık. Basacaksın nefsine. Siktir lan diyeceksin. Bir daha görmeyeyim seni. Ay sonu maaşı düşün, evde karıyı düşün, çocuğu düşün, onu düşün, bunu düşün. Kalk şimdi profesör gibi din, diyanet düşün. Ulan sen beni kandıramazsın artık diyeceksin. Çünkü niye seni Mehmet'e çevirecek? Ki, ki şeytan. Nefsini Mehmet'e çevirecek. Mehmet'ten öğrendiğinden de sonra sana bunu yaptıracak. Ha, çözdüm. Bak bak. Çal, ilmi çalan oldun.
Evet.
Halbuki ilim sana abin diyor ki rahat ol Abdülhakim. Bu şimdi benim kalbime nasıl nakşolunuyorsa şu anda bu özel sohbet senin kalbine nakşolunuyor.
Evet.
Yeter ki buna parmak atma. Blender bozuk ya.
Evet abi.
Parmak attığın anda nefis devreye giriyor. Akıl ve irade kimin askeri? Nefsin. Yanarsın kardeşim. Niye biliyor musun? Hiç anlayamazsın. Bu sohbeti alır, sana başka sohbetlerden içeri girdi ya sen de.
Hı.
Oradan çıkartır, Mehmet yapar seni. Ha dersin, ben uyandım. Bunu tek başına yapıyorsun, rehbersiz.
Ormanda rehbersizi ayı şey yaparmış. Anladın mı? Kutupta da öyle. Dikkat etmek lazım. Ayıya vermemek lazım. Anladın mı kardeşim? Bak her şey ne güzel anlatılıyor. Anladın mı? Hap gibi yut.
Evet.
Ondan sonra Abdülhakim'in o öğrendin, emmaresin.
Evet.
Dinden, diyanet yorumlamasından sakın. Neden? E sen kendin bunu gördün, yakinen gördün. Abinden istifade edeceksin, rehber. Google'a girerken bir sesiniz çıkmıyor.
He.
Google'dan hemen kalbinize bir şey gelse Google, Google, Şeyh Google, Molla Google yazıyorsun.
Mola.
Oradan bilgi alıyorsun. Sesin bilen çıkmıyor.
Vallahi çok.
Elin kiminden aldığın belli değil. E şimdi sen buradan bilgiyi alıyorsun. Ben Google değilim. Ama saygı duymak lazım. O zaman insan ne yapacak? Abdülhakim neye dikkat edecekmiş? Yorum yapmayacaksın.
Yapma.
Tek başına hele hele hiç yapmayacaksın.
Tamam.
Gördün mü?
Evet.
Sırf bununla sen sabah akşam savaş.
Tamam.
Bu seni mürşide muhabbetini arttıracak. Allah'a muhabbetini arttıracak. Hani bu şey gibidir. Tıbba gidiyorsun sen, doktora gidiyorsan hep de örnek anlatmak lazım gerekiyor zaten. Hastalıklar var. Bak bir tane hastalık yok diye düşün. Gidiyorsun check-up mı ne diyorlar?
He.
Değil mi? Şimdi doktor sana bilim diyelim sana kusurlarını, eksiklerini sıralamış. beş altı tane hastalık var. Hepsini aynı anda gideremezler. Gel buraya. Hepsini aynı anda gideremezler. Ne yapması lazım tıbbın? Teker teker müdahale etmesi lazım. Değil mi?
Evet.
Tasavvuf da böyledir. Sana ilk önce en büyük kusurunu gösterirler. Bununla meşgul. Bak esvelinlere dikkat et. En büyük kusurları kasıtlı delaletini aldıklarını biliyorlar değil mi?
Evet.
İçtiler sonuçta.
Şöyle
Ve dikkat et. Onu bırakıp ne yapıyorlar? Hep bir şey öğrenmenin peşindeler. Dikkat et. Halbuki tıp bize neyi gösterdi?
Vay.
Kardeşim diyor ilk önce kanseri yenelim. Sonra domuz gribinden kurtarır seni. Ya da ciğerini kurtarır seni. Anladın mı?
Vay be abi.
İnceli.
He abi.
Ha, tasavvuf böyle güzeldir. Tasavvuf ne güzel anlatıyor.
He abi. Çok
Tasavvuf salak da olsan, ahmak da olsan anlayabileceğin e, derecede insanı ne yapıyor?
örnekler veriyor.
Böyle örneklerle insanın anlayabileceği kıvama getiriyor. Bak bunu da neyin alameti biliyor musun? Bak şimdi bunu ses kaydı olarak dinleyecekler esvelinler biliyor musun? İnan zerre miskal anlamayacaklar. Demin sana ne dedim ben? Bak şu anda sen alansın.
He.
İşte o yüzden sana çok rahat geliyor.
Allah.
Rahat geliyor. Bu ayakkabı gibidir. otuz dokuz giyiyorsan otuz yediyi giyemezsin. kırk iki giyiyorsun değil mi? kırk olur mu yani?
Yok olmaz.
Ayağını sıkar değil mi?
Yok.
otuz sekiz hiç olmaz değil mi?
Hiç olmaz.
Ha. Allah Celle Celaluhu nasipliğe de böyle kalıplar kalbe çünkü akıtıyorlar. Bak boşa hiçbir şey Abdülhakim gitmiyor. Yeter ki azma. Kanserli durumunu anladın değil mi?
Evet.
Senin büyük sıkıntın neymiş?
Gözüm yani.
E kendi kendine sohbetlerden sonra sohbeti düşünerek sorular suallere düşmen. Bu, bu senin büyük tehliken. Bu senin hastalığın. Bunu ilk önce gidermemiz lazım. Öyle her şey birden kalkmaz.
Bak her şey birden unutma. Tasavvuftaki e, mürşidimizin doktorluğundaki kaydı da böyledir. Hemen her şey birden gitmez. İlk önce e, Sofi'yi hidayette tutarlar. Delalete girmemesine çalışırlar ilk önce. Yani hakikatleri, bütün hakikatleri aynı anda öğretmezler. Çünkü gelen zaten uçuyor. Hidayetli adam uçmuyor mu?
Uçuyor.
Bu adamı sen gazlarsan daha çok uçar. Bu adamı yalnız sen direkt de dersen ki bak sen uçuyorsun, halbuki sen esfeline düşmüşsün. Emmaresin desen o adam tarikatı bırakır. Şeyhi bırakır. Mecbur şeyh belli bir zaman gazlar, sonra o gazı alır ama nasıl alır? Böyle alır.
Evet.
Böyle alır. Direkt bağlanan insanın kalbini çalıştırırlar. Kalp çalışması denen bu zaten. yirmi dört saat sohbet edebilir. Her sorunun cevabı kalbe nakşedilir. Gerçek çalışan. Gerçek çalışmayan da hafif bozuk araba gibi düşün. Yani iki üç kontakta bir tane alıyor, on kontakta bir tane alıyor. E senin durumun da böyle. Sen şimdi demek ki sakınacaksın. Neden sakınacaksın? Senin en büyük hastalığın ne? Olmuş bitmiş, hazır gıda kalbine geliyor, bitti. Ondan sonraki durumun tehlikesi var. Neymiş? O sohbeti alıyorsun, tek başınayken kuruyorsun bu sefer. Ama şimdi şimdi bittin. Senin kanserli durumun bu. Niye? Sana bak söylüyorlar. Sen Abdülhakimsin, emmaresin. Sen dini tefekkürlü yapmaya çalışırsan geçmiş olsun. Aklın ve iraden şimdi bana bağlıyken, sultana bağlıyken ne oldu biliyor musun? Nefse bağlanıyor. Hani sen emmareye evet dedin?
Doğru. Evet.
E sapkınlıktasın, şaşırmışsın, sarhoşlardansın. İçki içmene gerek yok, öğrendim bunları.
Evet.
Ne oldu, aklın ve iraden nereye döndü?
Nefsime dedim.
Gördün mü? Kaybeden olursun. Şimdi senin sabah akşam bunu anlaman, bunun üzerine dikkat etmen lazım. Ondan sonra bunu açtığın zaman başka bir kusurla buluşacaksın. O kusurunu yakinen müşahede edeceksin. Mürşid-i Kamilimiz bizim bu şekilde tedavilerine devam edecek. Bak kardeş, öyle bir fıtratımız bozulmuş. Biz diyoruz ya, ben de dahil içine ne diyorum? Allah'tan ve Resulullah'tan çok uzağız derken yalan söylemiyoruz. İlim yalan söylemez, hakikati söyler. Bunu kabul etmek, Esfel'in bunu kabul edemez. Bak bunu unutma. Niye? Esfel'in hidayetini delalete satın aldığı için Allah'ın gazabını satın alıyor. Burayı anladın mı?
Evet.
Bak Esfel'ini anlattım. Yani insanın çekik gözüsü, siyah beyazını at at. Nefis olarak Esfel'in nefisini dünya çapında öğrettik size bunu. Ne? Herkes kendi inancında doğru olduğuna inanıyor. İnancının doğru olduğuna inanıyor. Hakikati getiriyorsun ona, diyorsun ki İslam var.
Terk et Hristiyanlığı, Yahudiliği işte, Yezidiliği ya da işte ne bileyim Afrika'daki yamyamları düşün. Yamyam demeyeyim de yani değişik değişik kabileler var. Amazon'da var, Budist var, Hindu var. Yani var da var. Bunları İslam getirdiğin zaman yani ne yapıyor adam? Seni taşlar bilen.
Evet.
Seni taşlar bilen. Niye biliyor musun? Kendi inancını adam benimsiyor. Burayı anladın mı?
He abi.
Esfer'in şimdi sofisi de aynısı. Eti kemiği rengi çıkart bakayım.
Allah Allah.
Şimdi bu hakikatler onlara taş gibi. Peki fiziksel olarak beni taşlayamazlar. Müslümanım diye kamiller ya.
Evet.
Nasıl taşlayacaklar?
Yakışmaz
Taşlayamazlar. Çünkü Müslüman. Müslüman olmasalar boğarlardı beni şimdiye kadar. Anladın mı burayı? Peki ne yapıyorlar? Dikkat et. Siniyorlar, darlanıyorlar. Afrika'daki adama da anlatsam aynısını yapacak ama o taş atar. O adam atar. Budist, Budist beni paketler. Yani bir sinagoga girsem Yahudiler beni boğar. Hristiyanlar beni öldürür. Şimdi onlarda o güç var. Yani e, tebliğe gidiyorum. Tebliğ yetkim yok, hiçbir şeyim yok. Kiliseye giriyorum. Kafirler imana gelin. Hazreti Muhammed son peygamberdir falan. Adam da beni bekliyor. Anladın mı inceliği? Cihat zaten o yüzden vardı. Osmanlı o yüzden ilk önce cihaddan alıyorlardı. Çünkü insanlar öteki türlü dönmez.
Vay be.
Kolay kolay dönmez. Yoksa bugün veliler giderdi batıda, sofiyle uğraşmazsın. Giderdi batıda anlatırlardı. Yavaş yavaş Müslümanı ilk önce Müslümanlaştırıyorlar.
Hmm.
Bak ilk önce Müslümanı Müslümanlaştırıyorlar ya. Çünkü niye Müslüman anlatıyor işte Müslümanım diye geziyor da Allah'ın nazarında İslam yani küfrü çok. Anladın inceli? Esvel'in ondan işte istifade edemiyor. Anladın mı burayı da kardeşim ya?
He abi.
Esvel'in olma yani. Öteki türlü de unutma. Arada da olsa kalbini çevirsinler seni. Bak abinin yirmi dört saat kalbi çevrilmiyor bak en basitinden. Ya benim de öyle bir şeyim var. Ha senden üç gömlek daha belki ferasetim vardır. Beş gömlek daha idrakım vardır. Öteki türlü böyle kamil mamil değilim. Ama haddi hududa ne yaptım? İnanıyorum. Bak şimdi sana nasihat ederken aynı hastalık bende de vardı. Ne yaptım onlara? Mücadele ettim. Saadatım, himmetim, bereketiyle Rabbil Alemin ne yapıyor? Bunu artık yerleştirdi. Ben kabul ettim. Kendi bak Mehmet olarak da şimdi bunu kapattığım zaman yürüyorum ya. Mehmet olarak yürüdüğüm için din, diyanet yorumdan sakınıyorum. Çünkü sana anlattığım gibi eğer onu yaparsam Mehmet yapacak. Nefisi yapacak. Nefsi yapacak. Kaçamaz o zaman Mehmet. Neden kaçamaz? Uydurmaktan.
Vay be.
Ama bak burada bu şu anda Allah'ın rahmeti olduğu için uydurma olmaz. A'dan Z'ye bütün bu sohbet ehl-i sünnet inancına, akaidine uygun çünkü.
Anladın mı burayı?
Anladım.
Rahmete girdik. Allah Celle Celaluhu rahmetini aldı. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Şu andaki e, bilgilerin hepsi ehli sünnet itikadına uygun. Hem tasavvufi bilgi var, hem şer'i bilgi var. İtikadi. Ne kadar güzel bir nimet değil mi?
Ya.
Rabbimize hamd edelim. O yüzden sen de şimdi kusuruna kitlen. İşte Esvelinlerin hatası bu. Esvelinler delalet aldılar ya, bunu işitiyor ama kitlenmeye gel zaman kitlenmiyorlar. Ne yapıyorlar? Doğru doğru evet haklısın, ben tövbe edeceğim, başa döneceğim. Hep aynı taktik. Başa döneceğim, tövbe edeceğim. Tamam tamam. Gerisi geri geliyor, ertesi gün geliyor gene aynı. Neden? Derdi bilgi çalmak oluyor o zaman.
Allah.
Bilgi çalmak oluyor. Yani derdi gerçekten e, düzelmek değil o insanın. O insanların derdi bilgi çalmak. Yak- yakalanmazsa sıkıntı yok. Mutlu mutlu yaşar. Niye? Yazıp çiziyorlar. Bilgi çalıyor ya. Bitiyor mu bilgi çalınca? Bitmiyor. Allah'ın gazabı acayip bir şey. Ne yaptırıyor? Bilgiyi çaldırıyor. O bilgi benim diyor. İlhamlı kalpleri var ya. Mutmainler ya, seçilmiş olunca ilhamlı olmak zorundasın oğlum. Boru değil bu işler. O yüzden de iflah olmuyorlar. Halbuki iflah olmak ne kadar basit değil mi? İnsan sırf sabah akşam ben delaleti satın almışım. Öyle kamil mamilim değil değilse kendince her gün bunu yapsa şeytanın övgülerini artık zamanla bırakır. Ama öteki türlü hep bilgi çalıyor. Şeytan diyor ki senin bunlar. Niye? Dönüyor sohbeti analiz ediyor adam ya. Esfelin misin esfelinim dediği zaman da evet diyor aynı adam. Gidiyor sohbeti analiz ediyor. Ahmaklık acayip bir şey. Hadi dinleyelim biraz daha.